Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta köylü farmı yapacağım. Bu farm sayesinde sınırsız ve kolay bir şekilde köylü elde edebileceksiniz. Bu farm sadece Bedrock sürümü için geçerlidir. Bu farmın çalışma şekli ise yerleştirdiğimiz iki köylünün üzerine havuç atıyoruz. Attığımız havucu alan köylüler bir tane bebek köylü spamlıyor. Elde ettiğimiz bu bebek köylüyü ise raylı sistemler sayesinde istediğimiz yere götürebiliyoruz. Bu sayede sınırsız bir şekilde köylü elde edebiliyoruz. Bu farm için bize gerekli itemler ise bu şekilde. İtemleri hazırladıysanız başlayalım. İlk başta köylü farmını yapabilmek için yatakları yerleştirerek başlıyoruz. Peki yatakları nasıl yerleştireceğiz? Şu şekilde altı tane buraya destek bloğu yerleştiriyorum. Daha sonra bu yerleştirdiğim destek bloklarının üstüne şu şekilde üç tane yatak yerleştirdim. Ve altındaki destek bloklarını kırdım. Bu destek bloklarını kırdıktan sonra ise bu yatakların altına da üç tane daha yatak yerleştireceğiz. Ve buraya toplamda altı tane yatak yerleştirdim. Bu yatakları yerleştirdikten sonra ise bu yatakların önündeki üçe üçlük kısmı üç blok yüksekliğinde kazacağız. bir, iki ve son olarak burayı da kazdığımızda üç olacak şekilde göstereyim. bir, iki, üç. üç blok yüksekliğinde buraya üçe üçlük bir alan kazdım. üçe üçlük alanı kazdıktan sonra ise buradan aşağı kısma geliyorum ve bu yatakların altındaki şuradaki altı bloğu kırıyorum. Daha sonra şu önündeki yedinci bloğu da kıracağız. Yani buraya toplamda yedi tane blok kırdım. Daha sonrası bu kırdığımız yerin karşı tarafındaki yere şu şekilde bir tane dağıtıcı yerleştirdim. Ve bu yerleştirdiğimiz dağıtıcının önüne şu şekilde beş tane güçlendirilmiş ray yerleştiriyoruz. Ve daha sonra buradaki dağıtıcıyı çalıştırabilmemiz için ise şu şekilde üstüne bir tane buton yerleştirdim. Butonu yerleştirdikten sonra ise buradaki köylerin buradaki kısma gelmesi için şu köşe tarafa gördüğünüz gibi bir tane su yerleştirdim. Ve buranın üstüne de şu şekilde şuradaki iki rayın üstüne de şu şekilde iki tane basamak yerleştiriyoruz. Köylerin düşeceği yeri ayarladığımıza göre artık köylerin duracağı yeri ayarlayabiliriz. Onu da şu şekilde ayarlıyoruz. Buradaki orta kısımdan şu şekilde buraya bir tane destek bloğu yerleştirip bu destek bloğunun yanına bir tane çit yerleştiriyoruz. Daha sonra destek bloğunu kırıyoruz. Çiti yerleştirdikten sonra burada yukarı kısma geliyorum. Buraya bir tane blok yerleştiriyorum. Daha sonra bu bloğun önüne bir tane destek bloğu yerleştirip sağına ve soluna birer tane gübre varili yerleştirip buradaki arka kısma da tekrardan bir tane pürüzsüz taş yerleştiriyorum ve buradaki destek bloğunu kırıyorum. Buradaki işimiz de bitti. Artık buraya köylülere getirebiliriz. Köyleri getirmeden önce ise şu şekilde buradaki gübre varillerin üstüne şekilde blok yerleştirin.
Aynı şekilde şuraya da yerleştirelim destek bloğu alarak. Daha sonra arkasındaki bloğu da şu şekilde iki blok yükselttim burayı ve buradan merdiven şeklinde bir yer ayarlayarak buraya köylüyü getirebilirsiniz. Ben köylüleri getirip geleyim buraya. Ben buraya köylüleri getirdim. Şimdi buraya yukarı çıkmak için şu şekilde buraya bir tane merdiven yerleştirdim. Ve buradaki köylerin üstüne toplamda yedi yedi stack şekilde havuç atıyorum. Buraya yedi stack havuç attıktan sonra ise burada üzerinde kalpler oluşmaya başlayacak. Ondan sonra buraya bir tane bebek köylü gelecek ve burada kısımda büyüyünce bunu alabiliriz. Hatta gördüğünüz gibi kalpler gelmeye başladı. Bekleyelim, bebek gelecekmiş, şu şekilde bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi bebek köylü geldi. Burada günlük dört beş taneye yakın köylü geliyor. Ama buraya köylüler geldikten sonra buradaki köyleri götürmezseniz burada daha fazla köylü oluşmayacaktır. Burada köylü oldukça vagonla istediğiniz yere götürün. Ama buradaki farmdan uzaklaştırın. Ben birazcık af bırakayım, bakalım ne kadar bebek zombi, pardon bebek köylü elde edeceğiz. beş on dakika gibi kısa bir süreliğine af bıraktım ve buraya dört tane köylü geldi. Dediğim gibi burada dört tane köylüden fazlası olmuyor. Çünkü burada yeteri kadar yatak sayısı olmadığı için burada fazladan köylü gelmiyor. Sizin tek yapmanız gereken buradaki köylüyü, buradaki köylüleri buradan başka bir yere götürmek ama farmdan uzaklaştırmanız lazım. Buradaki yatakları algılamaması lazım. Algılarsa tekrardan burada köylü olmayacaktır. Sistem bayağı verimli. Kısa bir sürede burada dört tane köylüyü elde ettim. Yapımı da çok basit. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Eğer istediğiniz bir farm videosu varsa da yorumlarda yazarsanız onları da çekmeye çalışırım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.